Kontrollerini yaptıktan sonra başlama düdüğünü çalıyor ve Gaziantep Büyükşehir Belediyespor karşılaşmaya başlıyor. Ercan ve Kenan. Ercan geliyor topun üzerine. Doğrudan kaleye vuruyor. Üst direkten döndü ve dönen topu hemen uzaklaştırıyor Tuna ve daha sonra da bir köşe vuruşu kazanıyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımı. Sinan ve Kenan şimdi sağ kanattan Onur bindirme yaptı. Onur cezalarına sokuluyor. Veli var. Ara pası. Gol pozisyonu Yaşar son anda müdahale ediyor ve gole izin vermiyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımının rakip kalede yarattığı tehlike Sinan'la ve sıfır sıfırlık denge bozulmuyor. Thiago vuruyor ve kaleci Onur mükemmel kurtarıyor. Kornere çeldi. Şimdi sağ kanattan Adanaspor takımı köşe vuruşunu kullanıyor. Yakın direğe doğru gelen de gol pozisyonu yine Onur'dan döndü. Yine bir pozisyon devam ediyor ve bu defa Adanasporlu futbolcular bir penaltı beklentisi içindeydiler. Bu arada bir faul tespit etti karşılaşmanın hakemi. Sağlık görevlilerini de oyun alanına davet ediyor. Çağatay Şahan da ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çalıyor. Çağatay Şahan ikinci kırk beş dakikanın ilk düdüğünü çalıyor ve ikinci yarıya Adanaspor takımı başladı. Talha. Cihan savunmanın arkasına attı. Uzun bir top. Serdar topla buluşursa tehlike. Serdar rakibinden sıyrıldı. Şimdi gol pozisyonu ve top filelere mi gidiyor? Hayır, hayır, hayır. Ramazan işte Serdar'ın bu pasını iyi değerlendiremiyor. Kaleci Yaşar'la karşı karşıya ama vuruşu isabetli değil. Topla buluştu Ramazan. İsa da bindirme yapıyor. Ramazan kaleye vurabilir. Vurmadı. Şimdi Kenan gol pozisyonu olabilir. Son anda Veli vurdurmuyor. Tehlike devam ediyor. Son anda Yaşar topu ayağıyla karşıladı ve yine sıfır sıfırlık eşitliğin bozulmasına fırsat vermedi. Thiago. Kaleci vuracak. Gol pozisyonu. Tuna vuruyor. Kale direğinden döndü. Kale direğinden dönüyor ama atak devam edecek. Şimdi Marco, Ahmet. Ahmet kaleye vuruyor ve top üstten avuta giderken bir faul kararı var Çağatay Şahan'dan. Taç atışı kullanıldı. Thiago ceza alanına sokulmak istiyor. Top Thiago'nun kontrolünde. Yükseltti ceza alanına. Ahmet'in volesi ve gol! Ahmet voleyi vuruyor ve yetmiş ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyor Adanaspor takımı. Ümit'in yerine oyuna girmişti Ahmet ve yetmiş ikinci dakikada bu golle takımını bir sıfır öne geçiriyor. Çabuk atak Adanaspor'a ikinci bir gol şansı getirebilir. Talha derin oynadı. Ergin topla buluştu. Kaleciyle karşı karşıya vuruyor ve gol! Gol, gol, gol! yetmiş beşinci dakikada fark ikiye çıkıyor. Ergin ligdeki altıncı golünü atarken takımına da ikinci golü kazandırıyor ve şimdi iki sıfır önde olan taraf Adanaspor takımı.
Tuna. Savunmanın arkasına uzun bir top. Thiago yetişirse tehlikeli. Üçüncü gol şansı ve top filelere gidiyor. Fark üçe çıkıyor. Fark üçe çıkıyor. Adanaspor takımı seksen beşinci dakikada Thiago'nun golüyle üç sıfır üstünlüğü elde ediyor. Adanaspor üç sıfır kazanırken yetmiş ikinci dakikada Ahmet'in golüyle ev sahibi takım bir sıfır öne geçti. üç dakika sonra Ergin farkı ikiye çıkaran golü attı ve seksen beşinci dakikada da Thiago'nun golü maçın skorunu